Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Tıraş Et Beni oynuyoruz. Tıraş Et Beni. Hemen başlıyoruz oyuna. Tıraş. İkisini de oynayacağız arkadaşlar. İki türlü. Dayı şur diyor, köpük al. Sen buralardan mı almak amca? Dur bakayım. Para verin ama, tamam mı? Yoksa yapmıyoruz. Ustura. Allah. Annem burasının kel olmasını istiyor salak amca. Arkadaşlar, daha fazla tıraş et beni istiyorsanız like ve like butonuna çökün. Hebele de hebele, gübele de gübele. Adamı apaç yapıyoruz resmen. Yarısını aldık ama işte ne yapacağız? Şimdi bir fırça. Hebele de hebele, gübele de gübele. Şuradan amca bir yaptık ama işte boş ver sen onları. Tamam. Oha, çok fazla. Ha, full tıraş mı? Bakayım abime şuradan. Hemen abim. Bizim için basit sonuçta, her tarafı boyarız. Allah, hemen. Boya boya boya. Boya hadi hadi. Amca bıyıkları da mı kesiyorsun? Sen nasıl bir adamsın? Hebele de hebele, gübele. Ya artık bırak, oyunda çektik. Hebele de hebele diyoruz. Gübele de gübele diyoruz. Yemin çok genç sen niye? Aslında görüyorsun, bayağı bir genç oldu ha adam. Daha demin nasıldı, şimdi nasıl? Hayır, orayı unuttum, görmedim. Salak abim. Abi salak. Bütün saçı kestiriyor. Sakal kestiriyor. Saç ne yapacaksın? Bir de kel yapacağız abim, hadi. Hadi abimi kel yapalım hadi. Abi dedim de dede çıktı be. Hebele de hebele, gübele de gübele. Hey. Ne vereyim? Sustur yeter mi abim? Allah!
Dökülme dökülme, kesiyoruz, görmüyor musun? Ya nasıl bir amcasın ya? Nasıl? Nasıl? Amca sen kel çıktın. O yüzden biraz zor yaptık. Neyse tamam yani. Ne var yani amcam yani al. Bak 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 bak. Sen benden ne istiyorsun? Ben az, az da olsa keserim oradan. Bana boşuna uğraşma. Bu tarafların yarısı gitti say. Hebele de hebele gübele de gübele. Tabii ki de kulağını keseceğim. Biz de böyle mi? Dur şurada şuradan. Aynen. Aynen. Köpükleri şu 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 oldu. Şimdi hebele de hebele de gübele. Allah. Amcanın saçını da kesebiliyoruz sırayla. Vay anasını köklü. Gençleştin amca sen de azıcık da bayağı bir kötüsün ya. Be. Ne? O beyaz yerleri kesmeyecek miyiz? Arkadaşlar yanlış da biliyorum şimdi. Eğer doğru bildiğimi söyleyemem. Acaba o sakal yerlerini mi keseceğiz? Bak bunu yapalım. Yanlış olursa zaten öyle olduğunu anlarız. Yo, beyazları kesiyoruz işte. Hadi bakalım. F aldık arkadaşlar. Bu sefer de hızlı hızlı. Her taraf arkadaşlar bir tanesini tamamen. Abi seni tamamen kel yap. Dikkat. Başla. Hiçbir şey istemem amca. Ben senin her tarafını kesiyorum. Yandan yandan da bandlayacağım. Başla. Daha mı başlıyoruz? Ben yapıyorum 2-3 dakika önce ya. Hadi abime. Hadi ne vereyim abime? Oy dümdüz oldu. Maşallah. Tamam. <laughs> Amcam sen tam bir malsın. Bunu unutmayacaksın, tamam mı? Ben finisher kullanacağım ya. Bırak oyunu. Ya ben de bırak oyunu dedim. Hayranıyım ya yani. Ben de Burak olduğum için. Tabii ki ben onu. Ostra. Aaaa! Amca senin biraz saç yaptık. Dur şuraya da yapayım da. Hadi şuraya kalsın, hadi gel. Hadi yap. Yalnız amcanın saç gitti. Amca sen böyle çok güzel görünüyorsun. Biraz kuşa. Nasıl?
Sen çok şey istiyorsun, vazgeçtim. Artık bitirelim arkadaşlar. Yavaştan oyunumuzu bitirelim. Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle oldu. Tıraş et beni oynadık. Bir dahaki bölümlerde görüşmek hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu bir tanıtım. Yanlışlıkla söylerim bölüm 2 olsun diye olmayacak. Sadece tanıtım. Hoşça kalın.